Sanayi bölgelerindeki karmaşık yapı, sektörler arası uyumsuzluk ve sağlık sorunları gibi ciddi sıkıntılara neden olurken, ihtisas bölgeleri oluşturma fikri bu sorunları çözmek amacıyla yenilikçi bir yaklaşım sunuyor. Peki ihtisas bölgelerinin sağlayabileceği avantajlar nelerdir?
Şimdi aslında baktığınızda sanayi bölgeleri, ihtisas bölgeleri dediğimizde ihtisas sadece bir alana hizmet eder. Biz gıda ihtisas dedik. Bunun yanında baktığınızda dericiler, ayakkabıcılar ve birçok sektöre ait sadece o sektörü barındıran siteler kurmak istiyoruz. Biz bunu geliştirmeyi neden düşünüyoruz? Gerçekten çok büyük boşluklar var. Bugün baktığınızda bir tarafta gıdacı, yan dükkanda tornacı, öbür dükkanda ayakkabı tamircisi. Bu hem sağlık açısından hem de sektörlerin gelişimi açısından çok büyük sıkıntı doğuruyor. Biz bunların hepsini tek alanlarda birleştirmeyi düşünüyoruz. Bu önümüzdeki süreçte geri dönüşümcüler olabilir, önümüzdeki süreçte otoyedek parçası olabilir ama sadece istediğimiz şu: biz hepsini aynı noktada toparlamak istiyoruz. Bunu yaparken de bunların altyapısına uygun, sağlam binalarla bunları yapmak istiyoruz. Şu an ülkemizdeki en büyük sorun deprem kuşağı. Malumunuz, bunları yaparken en önemlisi nitelikli, nicelikli projeler oluşturabilmek.
İhtisas bölgelerinin proje oluşumu, planlama ve altyapı gereksinimleri nedeniyle uzun sürebiliyor.
Projeleri üretmek, geliştirmek, doğru noktayı bulmak, doğru alanı bulmak, ihtisasları belirlemek, bunların ikinci elde dönüşümlerini sağlayabilmek, bunların sürdürülebilirliğini sağlayabilmek çok önemli. Yoksa bugün inşaat maliyetleri bütün binalarda aynı. Şimdi baktığınızda ülkemiz çok büyük bir sanayi ülkesi, üretim ülkesi. İhtisas sitelerinin çoğalması sadece İstanbul için değil, bugün Bursa, Konya, İstanbul'da Çorlu, Tuzla gibi bölgelerde aslında tüketiciden çok üreticinin işine yarayan şey, bütün üreticilerin birbirine destek olarak aynı noktada buluşmaları hem pazarları açısından çok iyi hem de ulaşım açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor.